Maşa ile Koca Ayı ile tanışmaya geldik. Deniz ve Derya çok sever Maşa ile Koca Ayı'yı. Evet. Buraya. Oho. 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 Çiçek verdi Deniz Koca Ayı'ya. Evet, bizim Maşa'mız da burada, Koca ayı da burada. Ne olacak bunlarla bizim halimiz böyle? Bak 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 bak. Yaramazlık, yaramazlık. Ay. Daşa, Maşa. Ne yapıyorsun kızım? Maşa Koca ayıya mı geldin? Aferin benim kızıma. Denize geldi. Oha, aferin benim çocuklarıma. Siz de Deniz'le Derya'nın büyüme hikayesine şahitlik yapmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Biz çünkü her yeri gezeceğiz. Gezdiğimiz yerlerde sürprizler olacak. Sürprizleri sizi de her zaman bekleriz. <laughs> Burada banyosu varmış koca ayının. Deniz de banyo yapacak galiba. Şurada tekneler var. Teknelere bindik daha demin. Maşa koca ayının maceralarını gördük. Ay, Derya da geldi annesiyle. Oha. Oho, Deniz, Maşa ile koca ayının evine geldik. Şu anda da Maşa'nın koca ayının maceralarını yaşıyoruz beraber oğlum. Deniz çünkü Maşa'yı, koca ayıyı çok seviyor. Tabii ki. Ay ay ay, gülüyor burada Maşa. Ne kadar da çok seviniyormuş. Bakalım koca ayı nerede? Aa, koca ayı da buradaymış.
Ay ay ay. Maşa Maşa merhaba. Denizka seni çok seviyor her zaman. Çok özlemiş seni. Oo, burada tünele giriyoruz şimdi. Wow. Maşa burada. Oho. Deniz burada kar yağmış oğlum, baksana. Aa, ne güzel yağmış. Ah, Maşa Maşa. Bir bir yapıyor Maşa oğlum, gördün mü? Bir bir yapıyor. Oo. Oo, buradan böyle kaymış. Acaba koca ayı nerede? Deniz, koca ayı nerede oğlum? Aha! Saklanmışlar burada. Ay ay ay. Oho.
Deniz, bakalım burada nasıl bir sürpriz varmış. Burayı hatırladın mı? Sen daha önce gelmiştin sanki. Bakalım. Aa, Deniz, burada sanki akşam yemeği için balık hazırlıyorlar. Aa. Merhaba koca ayı, merhaba. Ne yapıyorsun? Balık mı avlıyorsun? Oo. Evet. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay Deniz gel. Gibi süper. Gibi. Aa Deniz, Deniz bak. Deniz, Deniz. Gördün mü? Bak burada koca ayıyla Maşa yaramazlık yapmış. Oho, bunlar nasıl böyle yaramazlık yapıyorlar hep ya? Reçel günü var burada, reçel günü. Oo. Ay ay ay, Maşa kavanozların içine düşmüş oğlum. Ay Allah'ım yarabbim ya. Ay. Deniz, burada gördün mü sincaplar var. Bak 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 burada. Sincaplar var. Oho. Burada Maşa yaramazlık yapmış. Koca ayı da onu kıyafetleri toplamış. Deniz, burada parti yapıyorlar oğlum.
Deniz, Barşoyi Riba, Barşoyi Riba tutmuştu aşağı. Koca ayıyla beraber bak. Bak oğlum. Осторожно. Большой рыба, большой рыба.